Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Buffy'ye şöyle büyük bir kemik vereceğim. Dana kemiği arkadaşlar. İnek kemiği diyelim. Bayağı bir şu an sabırsızlanıyor herhalde. Şimdi çok uzatmayalım. Şu tarafta vereyim arkadaşlar. Bilerek buraya getirdim. Güzel çekebilmek için videoyu. Şöyle önüne koyacağım. Bunu yiyemez arkadaşlar. Oyalansın, oynasın, dişleri gelişsin diye. Çünkü sert sert kemik değil. Üstünde böyle yumuşak kısımları da var. Çenesi gelişsin, dişleri gelişsin dedim biraz. Şu üstünde yumuşak kısımları var. Oralarla falan oynasın dedim. Dişleri gelişir belki. İyi gelir. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Dişlerine zarar vermez herhalde. Çünkü neredeyse üç aylık oldu yani. Hem de üstündeki yumuşak kısımları var. Full kemik değil. Oralarıyla oynasın dedim. Bunu yiyemez zaten arkadaşlar. Hiçbir köpek yiyemez herhalde. Hava da bayağı soğuk bu arada. Bursa'da cidden havalar birden soğudu. Gayet sıcak gidiyordu. Bayağı yağmurlar falan yağdı arkadaşlar. Kar da geliyor. Hava durumuna bakılırsa kar gelecek. Bakın arkadaşlar, üstündeki yumuşak kısımları görüyorsunuz. Oraları dedim ayıklasın kendisi, uğraşsın, yesin. Dişleri gelişsin. Buffy her geçen gün hızla büyümeye devam ediyor. Kabı düşürdü bu arada. Kabı alalım oradan. Ne oldu oğlum, ne bekliyorsun da? Boş kabı mı yiyeceksin? Rengi de bakın gittikçe değişiyor. Baron sen çatladın, o kadar yedirdim sana. Bakın arkadaşlar. Baron bayağı yedi. Buffy de yedi de gerçi, ona kemik de verdim ekstradan. Şu an biraz Baron'a şey yapıyor. Kızdı herhalde yemeğine yaklaştı diye. Buffy aslan gibi olacak arkadaşlar. Videoda gözüktüğü gibi değil cidden. Fiziği falan çok daha farklı. O kemikle sen bu gece boyunca <laughs> oynarsın artık. Şu an akşamüstü arkadaşlar. Buffy'yi bağlıyorum bu arada. Çünkü Jessica ile yavruların yattığı yerin içine girip duruyor arkadaşlar. Bu bayağı büyük şimdi. Yavruları ezer diye falan bağlıyoruz mecbur.
O konudan beni sıkıntıya soktu. Birkaç gündür sinir etti cidden. Şimdi korkuyorum, yavrulara da bir şey olabilir. Jessica da buna saldırıyor. Bu da Jessica'ya karşılık veriyor. Normalde Jessica'ya hiçbir köpek karşılık veremiyordu arkadaşlar. Küçücük olmasına rağmen sert bir köpek. Buffy'de öyle bir şey yok vallahi. Jessica'ya da atarlanıyor. Yemek görmesin, gözü dönüyor. O kemiğin o yumuşak kısımlarını bakın dişinin kenarlarıyla falan uğraşıyor. Çenesi kuvvetlensin arkadaşlar. Dişleri gelişsin diye verdim. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Büyüdü çünkü yani. Dişleri kırılmaz herhalde. Bir şey olmaz yani. Şimdi belki yorumlarda niye verdim falan diyenler çıkabilir. Kötü bir şey yapmadım bence arkadaşlar. Boynunda da sarı bir tasma vardı. Onu taktım. İdarettenlik şimdi. Çünkü büyüyecek arkadaşlar bu da. O tasma ona hayatta olmaz zaten. Büyüdüğü zaman daha süslü güzel tasmalar alırız. Değil mi oğlum? Sırtlan gibisin aynı. Baron tam alan koruma köpeği arkadaşlar. Küçük müçük ama mesela tanımadığımız birisi, yabancı birisi girsin affetmez. Bakın bakın kemiği taşı. Sırtlan. Nereye götürdün? Ya oğlum ben senin elinden alacak değilim onu. Başka da bir şey yok. Elime bakma boşuna. Yedin zaten. Arkadaşlar burada da bakın buraya. Bakın kerkenes. Video anında kuşlara saldırdı. Yakalayamadı ama arkadaşlar. Orada da su birikmiş. Su içiyor arkadaşlar şu an. Baron sakın kemiğini alayım deme. Hayır. Sen akıllısın, öyle yaramazlıklar yapma. Şşt, hayır. Arkadaşlar Buffy kemiği yedi, içi yandı herhalde. Dur oğlum bak Baron kızacağım ha. Dur. Hayır. Hayır. Hadi git bakayım al. Buffy gel. Al kemiğini. Oğlum. Tuzlu değildi o kadar be, abartma. Gel. Kemiğini al, kemiğini. Sonra Baron alınca saçma sapan hareketler yapacaksın, dayak yiyeceksin.
Heh, işe. İşemediğin yer kalmadı vallahi. Ağaçları sen suluyorsun. Oğlum sen ne yedin ki o kadar suladın, susandın? Mama verdik. Buffy'ye hem göstereyim dedim hem de böyle bir kemik vardı videoda, onu da vereyim dedim arkadaşlar. Sık sık göstermeye çalışıyorum, hatıra kalsın. Yani aşama aşama nasıl büyüdüğünü beraber görelim diye. Şimdi yavruları da çekecektim. Çıkartmak istemedim arkadaşlar. Cidden hava bayağı soğuk. Ben de şu an üşüdüm burada. Buffy ile Baron üşümüyor şu an. Değil mi oğlum? Akıllı oğlum ya. Baron çok akıllı arkadaşlar. Çok iyi söz dinliyor. Bahçemizi çok güzel koruyor. Kime saldırıp saldırmayacağını çok iyi biliyor. Çocuklarla arası çok iyi. Bakalım Buffy nasıl, huyu suyu nasıl olacak? Şimdi bu büyük bir ırk arkadaşlar. Bunun şakası da olmaz. Tamam Baron da saldırıyor eyvallah ama şimdi bunun saldırmasıyla bunun büyüdüğü zamanki saldırması bir olmaz. Ona göre bunu biraz daha iyi yetiştirmemiz lazım. Bahçeye tabii ki gene yabancıları sokmaması lazım arkadaşlar. Çünkü cidden ne kadar kuş var biliyorsunuz. Bu kışı atlatalım. Yaza doğru Buffy iyice bir tosunlaşmış olur. Yazın Buffy ile çok güzel videolar çekeriz. Beraber balığa da gidebiliriz. Buffy ile, Baron'la. Göl kenarlarında, barajlarda, derelerde de videolar çekebiliriz. Hatta kampta bunları yanımda bile götürebilirim arkadaşlar. Bazen balıkta kamp yapıyoruz biz. Geceleri yanımıza mesela nasıl diyeyim, çakal, kurt, ayı inme ihtimali bile oluyor. Köpeklerimizi götürürüz yanımızda. Tepkilerini falan görürüz artık. Tabii bunlar olursa bakalım. Yaza doğru yapılır bunlar arkadaşlar. Neyse Buffy'yi göstermek istedim. Kemiği yemekten pek bize fırsat vermiyor. Anarlama. Anarlayamazsın. Şöyle gösterelim bir son. Kafası falan böyle oldu arkadaşlar. Kulakları gittikçe büyüyor. Bana da kızıyor biraz. Ama o alışkanlığından vazgeçmen lazım. Bana kızamazsın. Ne? Bana mı saldıracaksın? Çok ayıp sana Buffy. Şimdi küçükken iyice böyle arkadaşlar. Ben şu an yapıyorum bunu. Saldırmıyor, hırlıyor sadece. Küçükken alıştırmak lazım böyle. Yemeğini yerken seveyim ben bunu bol bol da. Büyüdüm mü şakası olmaz arkadaşlar. O ağırlığınızı koymanız lazım bu tarz ırklarda. Şakası olmaz. Ona göre yetiştirmek lazım.
Neyse arkadaşlar, Baron'u gösterdik. Baron'un ön ayağı da yamuk doğuştan arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama hiçbir şekilde onu etkilemiyor. Şimdi yorumlarda söyleyenler olabilir köpeğin ayağı yamuk diye. Doğuştan böyle arkadaşlar. Veterinere de götürdük, yapacak bir şey yok yani hayvanın. Doğuştan gelen bir şey. Babasının da ayağı böyleydi. Bu şekilde Buffy'yi gösterdik. Buffy'ye bir parça kemik verdik. Onunla oynuyor. Artık tüm gece boyunca sabaha kadar onunla oynar. Bağlayacağım zaten arkadaşlar mecbur. Yavrular biraz büyüyene kadar. Çünkü onların yuvasına giriyor. Hem Jessica ile kavga ediyor orada. Hem de yavrulara da zarar verme ihtimali olabilir. Ya yavrulara bir şey yapmıyor ama bu oynamak istiyor onlarla mesela. Çok iri arkadaşlar onlara göre. Şimdi hava soğuk olmasaydı ben gösterecektim, kıyaslayacaktım. Biraz havalar böyle sıcak olsun. Kıyaslayacağım şimdi. Buffy ile yavruları, Jessica'nın yavrularını. Neyse arkadaşlar, bayağı uzadı, on bir dakikadır. Kafanızı şişirdim. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.